Burası mıymış?
Ya. Evet. Burası.
Ne oldu? Neyin var senin?
Annem. Kıyameti koparacak şimdi.
Canım niye koparsın? Abartma. Ne var ki? Düzgün bir ev işte. Sadece biraz temizlik gerekiyor.
Ay Serdar. Yani annemi tanımıyor musun? Gelip bakacak şimdi bu eve. Ondan sonra sen seyret kavgayı. Beklerken şunları toplayıverelim de bari gözüne batmasın iyice.
İyi hadi.
Yani İbrahim Bey, sakın bana yeni evimiz bu semtte deme, şuracıkta şak diye düşer bayılırım.
İşte burası.
Ay inanmıyorum ya, İnanmıyorum ya. Burası mı? İtiş kakış evler, daracık daracık sokaklar. Uy uy. Ben sana ne diyeyim? Ben sana ne diyeyim?
Hiçbir şey deme Nuriye. Hiçbir şey deme.
Geldiler.
İşte başlıyoruz.
Hoş geldin baba.
Sağ ol.
Babacığım, hoş geldiniz.
Canım. Hoş bulduk kızım. Nasılsın?
İyiyim baba.
Annem gelmiyor mu?
Yine krizdeyiz kızım. Anneni bilmiyor musun işte?
Ben konuşayım şununla.
Gel baba.
Tamam.
Anneciğim hoş geldin. Aa, niye bekliyorsun? Gelsene.
Nereye geleyim ayol? Baban yaptı yine yapacağını. Şuraya bak. Getirdi soktu beni bir kenar mahalleye.
Anne, lütfen biraz anlayışlı ol.
Bana bak. Git söyle ona. Ben oturamam buralarda.
Anne daha sonra konuş.
Sonrası falan yok. Tamam mı? Oturamam ben.
Ev burası mı abi?
Burasıymış, gördün mü?
Baba. Bir konuş annemle istersen.
Ne oldu ki?
Beğenmemiş burayı. Ben inmem diyor.
Of. Ne oldu Nuriye? Yine ne var?
Ne mi var? Ben oturmam burada.
Ne cazgır kadın bu ya.
Ne diyorsun Nuriye? Şimdi söylenecek laf mı bu?
Bu yaştan sonra beni getirip attığın yere bak. Şuraya bak.
Nuriye, yükseltme sesini.
Ya ne yapacaktım? Ben buraya girmem. O kadar.
Oğlum siz başlayın indirmeye. Hadi. Hadi oğlum başlayın.
Hayır. Buraya inmeyecek. O kadar.
Nuriye. Allah aşkına rezil oluyoruz.
Kadına bak ya.
Resmen yiyor adamın kafasını ya.
Hadi evladım indirin.
Hayır.
Ne yapayım abla? Ankara'dan buraya kadar geldik. Ben tutamam bu eşyaları burada. İndireceğim. Hadi acele edelim arkadaşlar.
Tamam abi.
Hadi. Al şunu.
Hadi. Dur sırayla yavaş yavaş.
Ver abi. Ver.
Aman yavaş çocuklar yavaş. Yavaş şuradan hadi.
Baba, Sen bırak ben yaparım.
Tamam.
Hadi gelin arkadaşlar.
Dikkat et dikkat et.
Al şunu da.
Tamam abi.
Yaptın yine yapacağını. Yaptın.
Kusura bakma. Emekli maaşıyla yalılarda oturtamam seni.
Abi ver şu halıyı. Ver.
Zaten çok hayrını gördük de.
Anne hadi eve gidelim de dinlen biraz. Hadi.
Al götür şunu evine be kızım.
Tutun. Tuttum abi.
Öf öf.
Dengede dengede.
Hadi. Hadi anne.
Çarpmasın abi. Aman yavaş abi kırmasın.
Aman yavaş yavaş.
Hadi.
Yavaş ha, kırma.
Tamam abi.
Tamam abi hadi. Aman dikkat.
Duvarı çizmesin.
Evet. İt abi it it it. Heh. Evet abi yavaş.
Tamam, duvarı çizmesin.
Heh. Tamam.
Kalsın böyle, tamam kalsın.
Sağ ol. Heh. Yapıştır abi oraya.
Baba yeter artık. Dinlensen biraz.
Anneni gördün değil mi?
Niye böyle yapıyor baba?
Bir anlasam, bir anlasam. Hiçbir şeyden mutlu olmaz o. Hiçbir şeyden. Ev daha büyük olsun ister. Araba daha lüks. Hani olur ya. Davetler, yemekler, gezmeler, tozmalar. Kafasında sanıyorum öyle bir hayat var. Ama o hayatın adresi ben değilim. Yetmiyor, yetmiyor işte.
Ya, aman dikkatli ol.
Aman evlat, dikkat et.
Tamam abi.
Hah. Ah, rahmetli babam.
Hı. Baba işler neredeyse bitiyor. Hadi bize geçelim.
Hadi bakalım.
Teşekkürler, sağ ol canım.
Kızım su verir misin? Sağ ol canım.
İstanbul'u seveceksin anne inşallah. Hani trafiği, keşmekeşi derdi vardır ama... Yani Boğaz'da simitle çay bile değer hepsine.
Hı, bayılırım, bayılırım.
Biz de anca simitle çayla işte. Ne beklersin ki?
Ay, yok yani öyle demek istemedim de...
Doğru değil mi kızım? Tıkıldık o fare deliğine.
Çek babam çek bundan sonra.
Nuriye. Bu mesele fazla ileri gitti. Yeter artık.
Ne oluyor? Konuşamayacak mıyız yani?
Emekli oldum, emekli. Anladın mı? Ve bu memlekette emekliler dolarla, euroyla maaş almıyor. Bu böyle gelmiş, böyle gidecek de.
Canım bir şekilde hallolur inşallah.
Sen zaten oldum olası böylesin. Pısırık!
Yeter artık, yeter!
Sibel. Acıyorum babana ya. Nedir bu böyle?
Hiç sorma.
Annenin ailesi paşazade falan mıymış? Hiçbir şeyi beğenmiyor ya.
Paşazade mi? Kunduracı Kemal'in kızı o.
Yağır olmuş iyice yağır. Kim bilir kimin pisliği. Nuriye temizlesin tabii. Öyle değil mi?
Ya başlama yine. Baş edemiyorsan çağır bir yardımcı kadın. Ne yapayım yani?
Çektirdin bana. Çektirdin. Hep çektirdin. Ne bu be? Yol geçen han oldu burası. Öf! Buyur.
Hoş geldiniz diyeyim dedim de. İki ev yandayım ben. Tadın diye. Buyurun.
Niye zahmet ettin kızım? Sağ olasın.
Tekrar hoş geldiniz. Herhangi bir ihtiyacınız olursa.
Sağ olasın. Sağ ol.
Peki, iyi günler.
İyi günler.
Şuraya bak. Neydi belirsiz insan pis mi yapar, temiz mi yapar? Bana getirmiş bunu.
Ya niye attın şimdi?
Ya ne yapacaktım? İyice düştük biz. İyice düştük. Nerelere getirdi beni, nerelere getirdi?
Bir kahve daha Nuriye Hanım.
Yok yok, teşekkür ederim. Akşamüstü getirirler değil mi?
Siz merak etmeyin. Seçtiğiniz diğer aksesuarları göndereyim mi?
Tabii tabii, onları da yollayın.
Ödemeyi kartla mı yaparsınız?
Yok yok, siz senetleri yollayın lütfen.
Hay hay.
Of. Oh. Yoruldum. Nasılsın Nuriye?
Nereden böyle? Taş taşımış gibi.
Mezarlıktan.
Mezarlıktan mı?
Evet.
Bir gideyim dedim.
Yani Ankara'dakiler bitti. Burada da buldun İbrahim Bey. Pes yani pes.
Canım ne var bunda?
Ay insanlar çarşıya pazara ne bileyim konu komşuya gidiyorlar. Sen mezarlığa gidiyorsun be adam. Yani içim ürperiyor.
Ben orada başımı dinliyorum. Kendimi dua ediyorum. Ne var bunda? Hem biz artık ölümü sıkça hatırlama yaşındayız Nuriye. Ya.
Ay aman. Konuşma öyle soğuk soğuk. Ay, içim karardı.
Nuriye, kapı çalınıyor. Buyurun.
Mobilyalarınızı getirdik beyefendi.
Bir yanlışlık olacak evladım. Bir daha bakın adresinize. Biz mobilya falan almadık.
Ama adres burası efendim.
Ama çocuğum bu...
Adres doğru doğru.
Ne diyorsun?
Hadi getirin çocuklar hadi. İçeridekileri de alacaksınız değil mi?
Tamam abla, alacağız.
Çizme çizme yavaş.
Hadi çocuklar içeriye.
Ha şöyle. Heh, yavaş. Ha.
Nuriye, neler oluyor Allah aşkına?
Görmüyor musun ayol? Mobilya geldi işte.
İyi ama bizim mobilyaların suyu mu çıktı ya?
Aman İbrahim sen de.
Bizimkiler daha yeniydi Nuriye. Aa. Hayır, almayın, almayın.
Aa, bırak be adam.
Almayın.
Ne öyle çocuk gibi?
Nuriye, delirdin mi sen? Ne yapıyorsun Allah aşkına? Nereden çıktı bunlar?
Aman sen de. Heh, ben şimdi onu nereye koyacağını göstereceğim sana. Heh.
Nuriye.
Beyefendi. Şunları da imzalarsanız.
Ne bu?
Senetler efendim.
Senet mi?
Evet.
Nuriye. Nuriye. Nuriye.
Ne var?
Bu ne?
Amma uzattın canım ha.
Bu parayla insan ev alır be. Ev, ev.
Geçin çocuklar geçin. Heh. Beni şunların önünde rezil etme İbrahim. Bu mobilyalar bu eve girecek. Onlar girmezse ben giderim, haberin olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.